Merhabalar, hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Ne rahatsızlığı vardı Emine Hanım'ın?
Felç geçirmişti. Sol tarafı çalışmıyordu. Oturduğu zaman kalkamıyordu. Yürüme, yatma, kalkma, efendim tuvaletine gitme ortamı yoktu. Sizin buradan aldığımız o fayda gördü. Bayağı işte onunla beraber hareketlendirdik. Biz de spor hareketleri, yardımlaşma olaylarımız sürekli aşırı yaptık onları.
Evde durmuyorum, boyuna dolanayım dışarıda.
Ondan sonra bugüne kadar çok tatlı, güzel bir rahattı kavuşturduk.
Peki ne kadar kullandınız ürünlerimizi?
Ürünleri hemen hemen 8 aydır kullanıyoruz ya.
8 aydır.
İki sefer geldik. Bu üçüncü gelişimiz.
Doktor Ömer Coşkun'a söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi ben onu gözlerinden öpüyorum. Çok değerli, çok muhterem, çok da seviyorum onu.